Geçenlerde bir yazı okudum. Cennete giremezsek yanarız diye. İşte cennete girmenin yollarını DİTİB Duisburg Selimiye Cami Kadın Kolları, Kızım Bani ve devamını okuyamadığım bir bölgede merkezden yaklaşık 40 kilometre, 45 kilometre bir, bir buçuk saatlik bir adanın içine geldik. Burada bir köy var. Köyün çevresinden taşıdıkları suyla kullanıyorlar. Artık kendilerinin bir kuyusu olacak. Kuyularını kazdık. Allah hayredenlerden razı olsun.
Güzel mi?
Harika.